Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik AYT Soru Bankası'nın çözümlerine logaritma konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda üstel ve logaritma fonksiyonunun tersi testini çözeceğiz. İlk sorumuzda tanımlı olduğu aralıkta demiş fonksiyonun tersi nedir? Şimdi bize bir üstel fonksiyon vermiş. O zaman tersin bir logaritma fonksiyonu olacak. Şimdi biz tersi nasıl alıyorduk? Fx dediğimiz yere y yazarsak y eşittir 3 üzeri x çarpı şöyle düzenleyelim 3 üzeri eksi 1. Şimdi ters alırken ilk amacımız x'i yalnız bırakmaktı. O zaman şöyle diyeceğiz burada y eşittir 3 üzeri x çarpı bunu da 1 bölü 3 olarak yazarsak 3'ü karşı tarafa gönderirsem 3y eşittir 3 üzeri x geldi. Şimdi x'i yalnız bırakabilmek için bu üstel fonksiyonu logaritma fonksiyonu cinsinden yazacağım ki x yalnız kalabilsin. Ve şöyle gelecek logaritma 3 tabanında 3 üzeri x olabilmesi için karşı tarafa x yazacağım. 3y'yi de buraya. Şimdi tekrar tersten gidelim. Logaritma 3 tabanında 3y x'e eşitse 3 üzeri x logaritmanın kuralını nasıl yazıyorduk? 3'ü x'in tabanına gönderiyorum. 3 üzeri x 3y'ye eşit. O yüzden ben bu ifade yani 3y eşittir 3 üzeri x'i logaritma fonksiyonu bu şekilde çevirmiş oldum ve x yalnız kaldı. Daha sonra son bir hamle olarak da x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. Yani şöyle gelecek. Y eşittir logaritma 3 tabanında 3y. 3x pardon. Şimdi şıklara baktığımız zaman bu şekilde vermemiş. Bunu düzenlemeye çalışalım bu ifadeyi. Normalde bu doğru cevabımız. Şöyle düzenleyebiliriz. Logaritma 3 tabanında burası 3x yani 3 çarpı x'i ayırabiliriz biliyorsunuz. 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında x diyebilirim. Tabanları aynı olduğunda aralarında artı olduğu zaman 3 ile x'i çarpmış oluyor. Logaritma 3 tabanında 3 değerimiz 1 artı logaritma 3 tabanında x ve bu ifade fonksiyonun tersine eşit oldu. Yani cevabımız A şıkkı geldi. İkinci soruda tanımlı olduğu aralıkta fonksiyonun tersi hangisidir demiş. Şimdi öncelikle fx gördüğümüz yere y yazalım. Y eşittir e üzeri 1 eksi 3x bölü 2. Amacımız x'i yalnız bırakmakta. O zaman buradaki 2'den kurtulalım. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman 2y eşittir e üzeri 1 eksi 3x geldi. Üstel fonksiyonu buradaki x'li olan kısmı yalnız bırakabilmek için üstel fonksiyonu logaritma fonksiyonu çevirelim. Ve şöyle gelecek. Logaritma burada tabandakini logaritmanın tabanına yazıyorum. E tabanında e üzeri 1 eksi 3x olabilmesi için eşitliğin karşı tarafında 1 eksi 3x var. O zaman burada da 2y. E üzeri 1 eksi 3x 2y'ye eşit diyoruz. Tersten de sağlamasını yapabilirsiniz. Şimdi burada hala x yalnız kalmadı. Önce buradaki 1'den de kurtulalım. 1'i karşı tarafa atalım. Logaritma e tabanında 2y eksi 1 eşittir eksi 3x geldi. Her tarafı da eksi 3'e bölersek x değerimiz buradan eksi 3'e böldüğümüz zaman 1 eksi logaritma e tabanında 2y bölü 3 değerimiz geldi. Eksiye böldüğüm için işaretlerini burada eksiyle çarptım. 1 eksi logaritma e tabanında 2y oldu. Paydaya da 3 geldi.
Şimdi bu son hali, en son olarak da x'i yalnız bıraktık. Son olarak da x yerine y, y yerine x yazacağım. Y eşittir 1 eksi logaritma e tabanında 2x bölü 3 geldi. Şimdi şıklarda bu şekilde logaritma e tabanında vermemiş. O zaman biz logaritma e tabanında ln olarak yazabiliriz. 1 eksi ln 2x bölü 3 geldi. O da bize şıklarda A şıkkında verilmiş. Üçüncü soruda tanımlı olduğu aralıkta fonksiyonun tersi hangisidir? Şimdi logaritma fonksiyonu verdiyse tersi üstel fonksiyon olacak. Önce fx yerine y yazdım. 2 eksi logaritma 3 tabanında x artı 1. Yine aynı şekilde amacımız x'i, yani buradaki x artı 1 öncelikle yalnız bırakmak olacak. Bu 2'yi karşı tarafa alsak, hatta şöyle diyelim, buradaki eksi logaritma 3 tabanında x artı 1'i bu tarafa alalım, y'yi diğer tarafa alalım. Logaritma 3 tabanında x artı 1 ki logaritmanın önü eksiden kurtulsun, eşittir burada da 2 eksi y. Daha sonra logaritma fonksiyonu buradaki 3 tabanını 2 eksi y'nin tabanına gönderiyorduk. 3 üzeri 2 eksi y eşittir x artı 1. 1'i de karşı tarafa gönderelim. 3 üzeri 2 eksi y eksi 1 eşittir x geldi. X'i yalnız bıraktık. Şimdi x yerine y, y yerine x yazalım. Y eşittir 3 üzeri 2 eksi x eksi 1 oldu. Şıklara bakalım. Bunu da bize A şıkkında vermiş. Dördüncü soruda tanımlı olduğu aralıkta demiş. Fx fonksiyonu vermiş ve fonksiyonun tersine bir noktasındaki değerini istiyor. Yine fonksiyonun tersini almamız lazım. Ya da şöyle yapabiliriz. Mesela bu ters fonksiyon için de şöyle bir yoldan gidebilirim. F'in tersinde 1 istemiş bizden. Biz mesela bu ifadeye a desek. Terste biliyorsunuz 1 ile a yer değiştirince fonksiyon kendisine dönüyordu ve fa eşittir 1 geliyor. Şimdi ben fx fonksiyonunda yine aynı bu yollardan yapıp tersini bulup daha sonra x gördüğümüz yere 1 yazabilirdik. Bu da başka bir yöntem. Fx eşittir direkt değerini istediği için bu yöntemi uygulayabiliyorum. Fx değerimiz burada elimizde var. Fa'nın 1 olduğunu bulduk. O zaman fonksiyonu x yerine a yazarsam sonucu 1'e eşit olacak. X yerine a yazdık. Ln a artı 2 eksi 3 eşittir 1 geldi. Daha sonra ln a artı 2 eksi 3'ü karşı tarafa gönderdim 4. Ln'i de şöyle yazalım. Logaritma e tabanında a artı 2 eşittir 4 geldi. E'yi 4'ün tabanına gönderirsek e üzeri 4 eşittir a artı 2. 2'yi de bu tarafa gönderelim. E üzeri 4 eksi 2 a'ya eşit oldu. Zaten biz neyi arıyorduk? Bu ifadeyi biz a demiştik. Yani bu ifadenin cevabını yani a'yı arıyorduk. Dolayısıyla a'yı e üzeri 4 eksi 2 olarak bulduk. Beşinci soruya bakalım. A elemanıdır pozitif reel sayılardan bir farklı olmak üzere demiş. Fx fonksiyonu tanımlanmış. Tersinde 3 21'e eşit olduğuna göre a kaçtır? Şimdi yine aynı yöntemi uygulayabiliriz. 3 ile 21'i yer değiştirirsem f21 eşittir 3 gelecek. Fonksiyonda x yerine 21 yazdığımda cevabı 3 olacakmış. Logaritma a tabanında x yerine 21 yazdığımız zaman 63 artı 1'den 64 geldi burası. Eşittir karşı tarafta da 3. A üzeri 3 64'e eşitse a değerimiz de buradan 4 oldu.
Altıncı soruda fx fonksiyonu vermiş, gofx fonksiyonu vermiş ve g2'yi soruyor. Şimdi öncelikle bileşke fonksiyonu açalım. G fx fonksiyonu x artı 3'e eşit. Fx fonksiyonu biliyoruz. Burada fx gördüğümüz yere onu yazabiliriz. G logaritma 3 tabanında x eşittir x artı 3 geldi. Şimdi bizden g2 istiyor. Yani G'nin içerisindeki bu parantez içinin 2 olmasını istiyorum. O zaman bunu sağlayan x değerini bulacağım. Logaritma 3 tabanında x'i 2 yapmak istiyorum. Buradan da x değerimiz nedir? 3 üzeri 2'den 9. O zaman ben bu eşitlikte x yerine 9 yazdığımda g burası logaritma 3 tabanında 9'dan burası 2'ye dönüştü. İstediğimizi bulduk. X yerine 9 yazmaya devam ediyorum. 9 artı 3'ten de cevabımız 12 geldi. 7. soruda fx fonksiyonu vermiş ve tersini istiyor bizden yine. Y eşittir diyelim ln, hatta ln'i de logaritmaya çevirsek logaritma e tabanında e kare x geldi. Amacımız buradaki x'i yalnız bırakmaktı. Öncelikle buradaki e'yi y'nin tabanına gönderirsem e üzeri y eşittir e kare çarpı x. E kareyi de buraya paydaya gönderirsem e üzeri y bölü e kare eşittir x oldu. Buradaki e kareyi de sonuçta işaretini değiştirerek yukarı çıkartabiliyorduk. Yani e üzeri y eksi 2 eşittir x oldu. Son durumda x gördüğüm yere y, y gördüğüm yere x yazacağım. Y eşittir e üzeri x eksi 2 bize fonksiyonun tersini vermiş oldu. Yani cevabımız B şıkkı geldi. Evet, böylece arkadaşlar testimizi tamamlamış olduk. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.